Ağaç kesimi devam ediyor. Tepe kamerasından gördünüz. Tıraşlanmış alanlar artmaya devam ediyor. İtirazlara karşı bir gözaltı var. Şu son bir haftanın özetini bir hukukçudan efendim, bir İkizdere'den, Remzi Kazmaz'dan alacağız. Bölgede neler olup bittiğini geçtiğimiz hafta boyunca bu parti kapatma siyaseten konuştuk tartışmalar ama İkizdere'yi unutmuş, es geçmiş olmayalım. Dönelim konuşmaya başlayalım. Sayın Kazmaz merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. İkizdere'nin bugününü konuşalım. Ee, en son evi basılarak gözaltına alınan köylülerimizi konuşmuştuk. Üzerinden üç dört gün daha geçti. İkizdere'de durum nedir? Bugünlerde neler yaşanıyor, neler olup bitiyor?
İkizdere'de hem direniş sürüyor hem tahribat sürüyor birlikte. İkizdere ile ilgili çok konuşuldu, yazıldı. Özellikle Halk T V ekranlarında insanlarımız bilinçlendirildi bu konuda. Ama bir başka açıdan bakarsak İkizdere'deki olayları daha net anlayabiliriz. İkizdere'de tıpkı benim daha evvelden Güneysu'da, yani Cumhurbaşkanı'nın memleketi köyünde HES'lerle ilgili tam sekiz yıldan beri yaptığım bir mücadelenin sonucu aynı şekilde aynı filmin bir kopyası İkizdere'de devam ediyor.
Hı hı.
O da şu, bir defa davayı kazandık. O zamanlar dava kazanılıyordu. Çünkü sekiz yıl evvel onurlu hakimlerin de mevcut olduğu mahkemeler vardı. Daha sonraki dava kazanma olaylarında randıman düştü Rize İdare Mahkemelerinde. Ee, ikinci defa kazandık Güneysu'da. Baktılar ki mahkemelerle beraber bu davalar kazanılıyor. Bu sefer önce mahkemeler lağvedildi, yerine yeni hakimler atandı. Bizim iki defa üst üste kazanmış olduğumuz Güneysu'daki hes projesini maalesef bir hukukçu olarak ben de anlayamadım. Hiç kimse anlayamadı. Birdenbire kaybettik. Hem de ne kaybediş. Tam altı ay oradaki şirket yol yapıyoruz diye gizli gizli hes yaptılar. O yol altı ay sonra borular gelince efendi bu borular ne arıyor burada dediğimizde e, biz hes yapıyoruz. Böyle yalan ve böyle bir talan asla ülkemizin bir başka yerinde bulamazsın. Kaz Dağları'nda bile bulamazsın. Aynı kopya şu anda İkizdere'de aynı yalan ve aynı talan devam etmekte. Şimdi sevgili avukat arkadaşlarım bu konuyla ilgili Rize İdare Mahkemesi'ne başvurmuşlar. altmış beşinci gün süren direniş ve altmış beş gün önce yazmış olduğumuz dilekçe hala Rize İdare Mahkemesi'nden ses yok, tık yok. Neden? Halbuki İdari Yargılama Usulü Kanunu'nun yirmi yedinci maddesine göre telafisi imkansız zararlardan bahseder. Telafisi imkansız zararlar başladı ve altmış beş günden beri sürüyor.
Oradaki ağaçlar talan ediliyor. Az evvel verdiğiniz o endemik ve flora tamamen yok oluyor. Deli bal yok oluyor. Çaylık yok oluyor. Bunun adına idari yargılama usul kanunda telafisi imkansız zararlar denir. Ve idare mahkemesinin yirmi yedinci maddesine dayanarak da hakimin vermesi gereken cevap şudur. Ben yürütmeyi durdurma kararı veriyorum. Tam altmış beş gündür orada yalan, talan, kaos, gözaltı, ceza, OHAL hepsi var ama mahkemeden beklenen adalet tecelli etmedi. Hala bekliyor İkizdereliler. Sabırla bekliyorlar, inançla bekliyorlar. Rize İdare Mahkemesi'nin vereceği yürütmeyi durdurma kararı. Ey mahkeme, bu kararı vermelisin. Hem yasal yönden hem de önündeki idarenin yirmi yedinci maddesinde anlatılan bu olaydan dolayı vermelisin. Ondan sonra insanlar arkasına bir yaslanır. Oradaki durum biraz daha objektif olarak görülür. Ne demek? Bakın, yalan ve talan ÇED'den başladı. ÇED raporlarında bir daha ocak açmayacağız, açmayacağız diye iki defa yazmalarına rağmen şu anda üçüncü ocağın açılma yolunda. Taş gibi bir yalan söylediler. Dediler ki biz ruhsatlı ocaklardan alacağız. on beşe adet ruhsatlı ocak olmasına rağmen bir yalan daha burada söylediler. Şimdi geldiler Eskence Vadisi'nde açtıkları ocaktan alıyorlar. Baktılar ki bu iş böyle gitmiyor. OHAL ilan ettiler. Yasal ve hukuki anlamda hiçbir bağ bulamazsın. İkizdere'de değil. Burasının altını iyi çiziyorum. İskence Vadisi ve Gürgentepe'de. Yani trajikomik bir olay, hukuktan ilgisi olmayan bir olay. Değil Türkiye'de, dünyada bile eşi benzeri olmayan bir OHAL uygulaması oldu. O yetmedi. İkinci on beş gün OHAL geldi. Ondan da bir şey anlayamadık. Üç gün önce bitti. OHAL'lar bitti herhalde. Valiliğin çekmecesindeki OHAL'ler bitince bu sefer olay İl İdare Kurulu'nun Hıfzıssıhha Kanunu'ndan almış olduğu yetkiye göre jandarmanın yetkisi olmasa dahi bile jandarmanın kesmiş olduğu pandemi nedeniyle sokağa çıkma ve e, korona ile ilgili cezalar gelmeye başladı. yüz yirmi adet geldi bugün itibariyle, altmış kişiye ceza geldi. Ne cezası efendim? Sokağa çıkma. Çıkamıyorlar ki zaten. Zaten çıksalar o dozerler yol alamazlar. Onlar çaylığının içerisinde, evinin önünde bir avuç onurlu insan O köye geldi ceza sadece. Şimdi ÇED raporunda yalan, ÇED raporunda talan, OHAL bir bitti, OHAL iki geldi. Yasal anlamda, hukuki anlamda hiçbir meslek yokken pandemi nedeniyle şu anda cezalar geldi.
Hı hı.
Bana göre jandarmanın ceza kesme olasılığı olmadığından dolayı bu cezalar hem yasal hem etik olmadığından dolayı derhal iptal edilmelidir. Yüz karasıdır bu cezalar. Yaşam alanlarını koruyan insanlara karşı evinin önünde maske takmadın diye ceza verilmesi çok komik ve trajik bir olaydır. Biz hukuk ve sosyal devletiz ve hukuka olan inancımızı ben bir hukukçu olarak İkizdere'de yaşayan insanlar bu inancını korumaya devam ediyorlar. Edecekler. Biz hukuk devletiyiz. Yani bugün durumların hepsini biz kaydediyoruz. Hukuk bunların hepsini tarihe resmediyor. Böyle bir olay yaşanıyor. Bir de halkın iradesini hiçe sayan A K P yetkililerine buradan sesleniyorum. Diyorum ki siz ne zannediyorsunuz kardeşim? Yani yüzde seksen dört oy aldınız diye bu insanları koyun yerine mi koyuyorsunuz? Gereken cevabı size bu halk en kısa zamanda verecek.
Peki.
Rize'ye gelecek yüzünüz olmayacak.
Sayın Kazmaz.
Bundan emin olun. Zaten her tarafta, her yerde şu anda tepkiler büyüyor. Bu nedenle pandemiyle ilgili İkizdere, Eskence Vadisi'ndeki insanlara verilen bu cezalar hukuki değildir, yasal değildir.
Peki.
O nedenle derhal iptal edilmelidir diye düşünüyorum.
Peki Sayın Kazmaz, teşekkürler. Aslında sormadan bu cezaları da soracaktım. Cevaplamış oldunuz. İkizdere'de olan biten tahribat da artmaya devam ediyor. İtirazları nitelediniz. Direniş olarak e, o devam ediyor. İnsanlar zaten sokağa çık- çıkamıyor ama evlerin önündeyken bu cezaları e, karşılarında bulduğunu, derhal iptal edilmesi gerektiğini de söylediniz. Anlaşılan itiraz yükselmeye devam edecek ama tahribat da geri adım atılmadan devam ediyor bu taş ocağı için.